Bodrum çökertme koyunda yangın şiddetini artırarak devam ediyor. Muğla'nın Bodrum ilçesi Mazı mahallesinde başlayan orman yangını şiddetini arttırarak devam ediyor. Ünlü çökertme koyundaki yerleşim birimleri boşaltıldı.
Alırız abi. Ama çok hızlı geliyor ya. Abi dört bir yandan geliyor.
Devam et, devam et.
Abi sen durma ya. Tamam tamam abi. Allah. Allah'ım sen koru.
Abi orada kalanlar.
Çık çık.
Evet, görmüş olduğunuz gibi çok kuvvetli bir rüzgar var.
Kozan'da dün akşam başlayan yangın hala devam ediyor ve
Hiç kalmadı.
15 dakika sonra evet, hayat.
Bütün evlerimiz çıktı. Önüm dışarıda.